Bu video size Instagram'ın Reels'i mi, Instagram T V'si mi yoksa post içerik türü mü daha popüler, daha kullanılabilir, daha iyi onu anlatacağım. İlk olarak Instagram'ın niye en popüler uygulama olduğunu anlatayım. Instagram hem markalar için, hem insan kişisel hesaplar için, hem de ünlüler için bir iş kapısı gibi. Tabii ki bazı kişiler bunu Facebook'un da yaptığını anlatabilir ama Facebook artık duranlığa girdi. Yani üstüne bir şey katmıyor. Mesela Instagram önce post uygulamasını getirdi. Sonra Instagram T V'yi, en sonunda Reels'i getirdi. Yani her zaman üstüne bir şey koyarak devam etti. Bu yüzden Instagram en popüler uygulama olmak oldu. Tabii ki TikTok'ta bayağı artık popüler olmaya başladı. TÜİK'in açıkladığı veriye göre yüzde doksan üç ama hala Instagram bir tık daha önde. Şimdi asıl konumuza gelelim. Yani Reels, Instagram T V ve Post'un neden kullanıldığına, ne amaçla kullanıldığına. Reels hem kişisel hesaplar için, hem markalar için, hem de markalarla işbirliği yapan ünlüler için yine dediğim gibi bir iş kapısı. Reels tabii ki TikTok'a, TikTok'un uygulamasına benzer olduğu için TikTok istemeyenler Reels'i kullanmakla beraber bir tık daha öne geçiyor Instagram. Reels'in bir tutma sebebi daha insanlar sevdiği şarkıları burada ekleyerek sevdiği dansları, istediği şeyleri tanıtabiliyor. Instagram T V ise daha çok uzun soluklu beş dakikalık, bir dakikalık, daha doğrusu bir dakikalık videolar için, yani tanıtımlar için oluyor. Bu daha çok markaların kullandığı bir şey. Ya da film veya video kesitleri alan fan sayfaları için. Post daha çok kişisel hesap, yani insanlar gezdiği, dolaştığı veya gördüğü yerleri kul-, takipçilerine aktarmak için kullanılıyor. Ama popüler olarak, yani güncel olarak en fazla Reels, ondan sonra Instagram T V, ondan sonra da post kullanmakta. Bu serimiz, yani sizin için bilgilerin daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha